Şimdi biz ne yapıyoruz? Elimize geçen birikimimizi hemen bakıyoruz oğlumuza, kızımıza, torunumuza bir arsa alalım, bir daire alalım. Yarın öbür gün bu evlenecek veya onun oğlu olacak veya torunu olacak veya yedi sülalesi olacak. Tamam mı? Böyle düşünceler çok şey. Allah yolunda bir kuruş sarf etmiyoruz. Allah yolunda küçük bir mescit bile olsa ne kadar çok sahabı vardır. Küçük bir mescit ya böyle illa da kubbesi var bilmem neyi var falan değil. Küçük bir mescit. Mesela imkanımız o kadar var. Bir yerde ona katkıda bulunsak bir mescit yapılıyor, bir kurs yapılıyor neyse. Niyetlensek ya Rabbi imkanım olursa ben bir mescit yapacağım, bir medrese yapacağım neyse. Hiç böyle bir niyet içimizden gelip gitmiyor. Hep böyle oğluma, torunuma, kızıma, yedi sülaleme, yedi ceddime neyse böyle ne yapıyoruz? Yatırım yapıyoruz. Doğru değildir yani. Ölçülü olacağız. Onları da mahrum etmeye, etmemeye çalışacağız. Ama Allah yolunda da bu davanın kıyamete kadar devam edebilmesi için de infak sahiplerin olması lazımdır.